Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün 2 Nisan günlerden çarşamba. Hep videosunu paylaşmış olduğum bir kovan vardı. Onun gelişimini birlikte takip ediyorduk. Evet, ne yaptı bir bakalım. Kovanın başına geçiyorum ve anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar notlarıma baktığımda en son 23 Mart'ta bir kapı iki tane çerçeve eklemişiz. 6 çerçeve olmuş. Ayrıca ben 27 Mart'ta bir tane çerçeve eklemişim ve 7 çerçeve olmuş. Ne kadar zaman geçmiş? 6 gün gibi bir süre geçiyor arkadaşlar. En son petek verdiğimden bu yana bir bakalım havalar arkadaşlar şu an için serinledi biraz. Bu her zaman burada duruyor. Arılar da daha çekmediler. Demek ki ihtiyaç yok arkadaşlar. Evet, şöyle hemen bölme tahtamızı aralıyoruz. Bakalım bir durum nedir? Bunu en son arkadaşlar duvar yapmıştık. Bunda fazla bir arı mevcudu yok. Büyük ihtimalle bu çerçeveye verdik en son. Bakalım ne yapmış. Arkadaşlar burada yavru yumurta yok. Buna arkadaşlar biraz nektar gelmiş. Biraz da polen. Arkadaşlar hava dediğim gibi biraz serinleyince arılar çoğunluğu kovanda ve biraz hırçın olabiliyor arılarımız. Evet arkadaşlar, bu bizim ne zaman 23 Mart'ta, yani 7 8 9 gün önce vermiş olduğumuz petek. Buna gayet güzel yavru yumurta girilmiş. Şöyle. Arkadaşlar yan tarafı full kapalı. Bu bizim duvardı zamanında 4 çerçeve. Artık full ballıydı. Artık baktığımızda full neredeyse yavru. Baştan aşağı. Hatta şurada doğumlar da gerçekleşiyor. Hemen diğer çerçevelerini de göstermiş olayım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Evet, doğanların yerine tekrardan günlükler atılıyor.
Evet, duvarın bir yanı arkadaşlar. Gayet güzel. Arkadaşlar buraya da yavru girilmiş. Burada da yavru var. Ay maşallah. Evet, durum bu arkadaşlar. Yani şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şu 5 çerçevede arkadaşlar yavru var. Şunda yavru yok. Diğerinde de yok. Hemen şöyle petekleri yaklaştırıyorum. Ezilmesin, şöyle dikkat ediyorum. Arkadaşlar petek verecek bir durum yok şu an için. Daha bu en son 4-6 gün önce vermiş olduğum peteği henüz işlememişler. Kabarmış olarak vermiştim. İstemiş olsaydı şurada yan tarafta petek hazırlamıştım. Verecektim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen bölme tahtamızı koyuyoruz. Arkadaşlar bu zamanlarda kovanları gereksiz yere böyle fazla açık tutmanın bir anlamı yok. Hemen işimizi halledip ne yapacaksak yapmış gerçekleştirelim ve kovanı kapatalım. Şöyle arkadaşlar bir kabarmış peteğim vardı. Bunu verecektim. Şöyle az hafif ballı. Ama gerek yok şu an için. Son durum bu arkadaşlar. Evet, takibine devam edeceğiz inşallah. Herkese bol bereketli bir sezon diliyorum arkadaşlar.